Bir evi, bir aileyi nasıl çekip çevireceksin ki sen? Şu makine olmadan adım atamıyorsun. Oğluma bir evlat, bana bir torun verebilecek misin?
Bilmiyorum. Annem.
Hayat öyle kafanı dik tutmak için çok ağır. Ben 25 yıldır bu kafayı dik tutuyorum, artık tutamayacağım. Ben yoruldum.
Ben hasta doğduğum için çok özür dilerim senden. Herkes dışarıda koşup oynarken ben köpek girip tıkılı kaldığım için ben özür dilerim.
Melike'yi alıp gitmeseydin ve onu arabada yalnız bırakmasaydın Melike hala hayattaydı.
Kızımın kalbi hala hayatta.
Sen ve ben bir anlaşma yapalım. Yengemin hayatından ve ailemin hayatından uzak dur.
Kalbin, onu dinleyebilir miyim?
Allah'ım yarabbim, bir manyağımız eksikti.
Manyak değil, bir anne.
Kızım. Melike'yi kaybetmedik biz. Hala burada o. Aslı'da yaşıyor.
Yeni dizi Çarpıntı 7 Eylül Pazar Star'da.